Merhabalar arkadaşlar, ben Emirhan. Bully'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Bully'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama şu anda da fark ettiniz, videoda bir değişiklik var. Evet, ilk defa facecam'li video çekiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kameranın kalitesi birazcık kötü gibi duruyor olabilir. Kötü de zaten ama en azından bir tane video çekeyim dedim facecam'li. Eğer böyle facecam'li videoların devamını isterseniz de aynı bu şekilde devam ederiz. Kaliteye bakın yani. Beğenirseniz böyle gelecek videolar bu saatten sonra. Her neyse, fazla uzatmayalım. Bully'nin bir önceki bölümünde neler yapmıştık? Biliyorsunuz canlı yayın olarak paylaştım ben oyunu. Gelenler zaten bilir. Bu arada Jimmy uyusun. Ondan sonra ben anlatmaya devam edeyim. Canlı yayında ineklerin düellosunu yapmıştık. Bir tane mini oyun vardı ve bayağı zordu. Daha sonrasında böyle işte çizgi romandır, hırsız kovalarımız birkaç tane görev vardı. Onları hallettik derken müdürün ofisine git diyor. Noel burada diye bir göreve attı direkt bizi. Eğer canlı yayının tekrarını izlemek isterseniz de arkadaşlar şu sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Kamera karşısında biraz garip hissettim kendimi. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, hızlı bir şekilde gidiyorum okula doğru. Müdürün ofisine gideceğiz. Hatta ben burayı keseyim. Okulda görüşelim. Evet arkadaşlar, ben Noel Burada görevine girdim ama şu anda da üstümde gördüğünüz gibi annemiz bu kaza hediye etmiş bize. Onun için müdür ofisine çağırmış. Gereksiz bir görev olduğu için kayıda koymadım. Haberiniz olsun. Şimdi bu üstümü değiştirip diğer görevlere geçeceğim. Üst vücutta hemen şurada benim bir şeyim vardı. Bu muydu? Yok. Bu da değil, bu da değil. Aynen bu. Bunu üstüme geçireyim. Hızlı bir şekilde görevlerimize gidelim. Şimdiki görevimiz kar topları. Evet, kar topları görevine gideceğiz ama bayağı uzak bir yerde olması lazım bunun. Hatta şöyle hemen haritadan bakalım. Evet, bayağı bir uzak gibi duruyor. Bir dakika. Dur, kaydırmam gerekiyor benim buradan. Kaymıyor abi. Neyse. Uzakken şöyle baktığım zaman sağ üst köşede görebilirsiniz haritada. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Şurada inşallah bisiklet vardır. Ben bisiklet almayı unuttum ama. Yok. Bisiklet yok. Kaykayla gideriz. Sorun değil. Videonun uzamaması amaçlı ben burayı da keseceğim arkadaşlar şimdi. Hatta hızlandırsam da olur direkt ama boş verin, ben direkt keseyim. Göreve girdiğim zaman orada buluşalım. Evet arkadaşlar, sokaktan çöktüğüm bir bisikletle göreve doğru geldim. Şu anda şu karşı tarafta görev. Hemen gireceğim, teyze çık önümden. Aynen. Bakalım ara sahne. Görevimizden de kar topları zaten söylemiştik.
Hey, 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 kid. You got like...
Oğlum o bize hareket öğreten adam değil mi?
Okay, hey, you want to sit on my knee?
Ayyaş okulun arkasındaki.
You want a kick in the balls?
I'm sorry, kid. I'm just a little down on my luck.
Bana ne dayı senin şansın ya, ver gitmiyorsa.
1 year, I'm living in Greenland with a posse of elves and some talking reindeer.
Kafayı bulmuş.
And the next, I'm getting treated like a drunken fool, thrown out of the North Pole and put to work in a dump of a town like this.
Öylesin zaten dayı. Yani halinden belli, bu muameleyi görmen normal değil mi?
Okay, man, now you're kind of creeping me out.
Why does everyone say that to me?
Öyle değil mi arkadaşlar?
Whoa, I can't imagine.
Pislik herif.
I mean, the other kids was just abusing me, calling me a pervert, throwing snowballs at me. You're just like 'em, little red-haired bully.
Hold on, which kids?
Those ones over there, the tough kids, damn it. Not the rich kids from the fancy schools like you.
Bizim okul ülkenin en leş okulu.
Mollycoddle little mommy's boys like you.
Yeah, that's me.
They keep attacking me, man. I can't take it no more. What happens to the old days?
Ya sen ne anlatıyorsun be dayı?
I miss Prancer.
<laughs> What?
He was always my favorite.
Çok boş bir ara sahne olmuş bence arkadaşlar.
Not Rudolph.
No.
He was prima donna.
Oh.
I'm falling apart here.
Hey, listen, man. Where are these kids?
Over there somewhere.
Evet. Ara sahne biraz değişikti ama. Şimdi benden ne istiyor? Merdivenden tırman ve kar yığınının... Tamam, okey. Çıkıyoruz bakalım. Biraz boş bir görev gibime geldi ama hani yapılmak için yapılmış görev gibi. Ama yapalım neyse. Şimdi Rugies'in kasabaları top at. Kar topu. İnşallah şu şarkıdan telif yemeyiz. Ben bir sesini kısayım şunun. Dur bekle dayı. Şuna da attık. Şimdi biraz yukarıdan buna. Bir tık daha. Nice. Dayı şöyle falsola atar mı? Bir dakika. Üstüne tuttuğum zaman gitmiyor ya. Evet, sineklerle başım belada şu anda. Lan dayı. Vurdum. Güzel. Şimdi 5 kişiyi vurduk. Kaldı 5 kişi. Süre de vermiş bu arada. Güzel, 6.'yı da vurduk.
Şu bisikletliye vurursam güzel olacak. Güzel güzel, çok ince. Yukarıdan beri. Şimdi oraya ben o riske girmeyeceğim. Yetişkinlere geldiği zaman kartopu sıkıntı yaratıyor çünkü. Ah be. Güzel ayağından. Şöyle abi. Abi çok boş bir görev ve aşırı zor bence. Geriye kaldı o iki bisikletli. Tek seferde yapacağım ama cidden boş beleş bir görevmiş ya. Lan vuramıyorum ki. Güzel, 10'da 10. Evet.
Hey!
Kolay değildi.
Whoa, hey, easy.
Ve bence çok saçma bir görevdi.
Thanks, man. You're all.
Eyvallah abi, eyvallah hadi.
Oh.
Ha, eyvallah hadi.
Whoa, whoa.
Bayıldı, iyi oldu şimdi, hadi bırak gidelim ya.
Well, good luck with those reindeer, you maniac.
İngilizce'de manyak manyak diye mi deniyormuş lan? Kardeşim Jimmy'nin de içinde Türk kanı var.
I always knew I could do it.
Neyse. Oğlum bisiklet. Tamam, bu kadar heyecan yapma lan. Kullanacağız lan. Tamam lan. Aha. Aha kardeşim. Oğlum yapma şunu ya. Çok saçma sapan yerlerde önüme çıkıyorsunuz ya. Ve bu arada şu anda görev yok oyunda. Onu da halledeceğiz birazdan. Yakalanacağız gibi de polise. Yakalanacağız mı? Yakalanmamak elde değil ki bu adamlar abi. Evet arkadaşlar, sonunda iki tane görev açıldı. Çizgi roman kleptomanı ve Aşçının randevusu. Aşçının randevusu görevini canlı yayında yapmıştık ama burada tekrardan yapacağım. Hatta canlı yayının altında ben yoruma yazmıştım, hatta hani bir tane yorum var zaten. Kaydının altına yazmıştım. Oyun çöktü, her şeyi en baştan yapmam gerekiyor diye. Aşçının randevusu görevini yapmayı unutmuşum. Şimdi onu yapacağız. Sonrasında çizgi roman kleptomanları görevini yapacağız. Büyük ihtimalle bu videoyu da bu iki görevden sonra bitireceğim. Belki duruma göre bir görev daha yapabiliriz derken aşçının randevusu görevine geldim. Ve şu an üstümdeki kıyafete soracak olursanız yaptığım az önce yan görevlerden birinden kalma. Yapacak bir şey yok. Değiştiririz daha sonra. Şimdi buluşmayı rahatsız etme, ağaçta saklan. Sinekçiğim bir gider misin kardeşim? Evet. Şimdi çıktım. R ile çıkıyorduk. Şimdi evet. Oğlum bu bizim şey. Kimya hocası değil mi ya bu? Her neyse. Şimdi Edna'yı koruyacağız. Beyler. Oğlum. Dur.
Edna, what are you doing? You
Dur dur dur. Edna iyice rezil oldu.
Güzel. Zaten yapmam gereken şöyle sıkmam gerekiyordu. Bir tık yanlış oldu az önce zaten.
You know, Edna, I was quite surprised when you asked me
Evet. Şimdi şuradan gelen var. Bir gelme git uç oradan.
Never knew you were interested in chemistry.
Şu var. Sen de bir git. Nice. Vurur mu?
Chemistry. It's all like
Hızlı hızlı biter inşallah ya. Öyle çok fazla olmasın da arkadaşlar.
Has been leaving
Çok fazla olduğu zaman ben de sıkılıyorum çünkü.
there.
Ve ayrıyetten şu an içimde öyle bir his var ki. Yani kameradan dolayı.
awful, you say?
Acaba hani nasıl çıkıyorum falan filan diye. Sürekli de sol tarafa bakmak istemiyorum.
I mean, kids are so silly. I hate among the obnoxious.
Her neyse. Alışırız ya. Kamerayla video çekmeye de.
Foolish infatuation.
Tabii eğer isterseniz facecam'li videoların devamını bu şekilde gelecek.
I suppose my mastery of the fascinating subject of chemistry quite affecting.
Evet, bunu da vurdum. Bunu da vuruyorum. Buradan gelen yok.
Constantly
Ama bitir artık. Edna sende.
the beads of sweat on your forehead and the way your laugh clings ever so snugly to your
Nice. İki tane geldi. Birine vurdum. Sopayla geliyor bir de. Güzel.
Sounds like you've given it some thought. Hey, Edna.
Tamam, vuruyorum seni.
coffee is getting cold.
Evet, hep bu zenginlerin işleri ya bunlar. Oyunda çoğu şeyi zenginler yapıyor zaten. Onu fark ettim.
Must be the fumes from
Bitti bence. Etna artık yeter.
Yeah, that's probably.
Tamam aşıksın anladık birader ya.
feeling not good.
Şimdi kafasını atacağım buradan ha. Ne oldu? Güzel. Görevin sonuna geldik. Tek de geçtik bu sefer. Gayet iyiydi bence.
Oh no! The visions are back! Get back, foul fiend!
Hayda.
Oh, come on, gorgeous. It's about time I show you what I know about chemistry.
Hayda. Neler olacak neler.
<laughs> And a little biology.
Hoca böyle günler yaşadığı için ölmek isteyecek arkadaşlar. Evet. Ben de 50 dolarımı alıp işime bakacağım. Şurada bir lastik parçası gördüm. Dur, onu almam gerekiyor.
Better collect this.
Güzel. Şimdi çizgi roman kriptomanları görevine gideceğiz.
Done.
Aa, kartopu aldım lan yerden. Şiddet. Ah, pardon ablam ya, böyle sinirlenmeye yok. Alt üstü bir kartopu attık ya, sen de yani. Çık önümden. Bir de kovalıyor bana ya. Neyse şimdi şuradan doğru akalım. İnşallah doğru yerden gidiyorumdur. Çizgi roman kriptomanları görevine gideceğiz. Hatta neredeymiş bu görev? Tamam, gittiğimiz yol üzerinde bir yerlerden çıkacağız. Bir lastik parçası daha buldumdur, onu da alacağım. Bunları almak önemli arkadaşlar.
Bir de oyunu Steam üzerinden oynadığım için başarımları açılsın diye uğraşıyorum yani. Ve bir tane daha görev açıldı. Boulevard Sokağı'nda mucize. Bak bu görev daha çok ilgimi çekti. Bir dakika, bu neredeymiş? İkisi de yan yana. En yakın hangisi abi? Ona bakamıyorum şimdi ama neyse bakacağız. Şöyle akalım gidelim ya. Ve evet arkadaşlar, çizgi roman kriptomanları en yakındaymış. Ona geldim. Aslında videoyu orada kesmeme de gerek yoktu ama her neyse. Şimdi çizgi roman kriptomanları görevine girdik. İneklerden biri çıktı içeriden.
Hey, you little thief! Ah, my asthma.
Sir, are you okay?
I just got robbed by a dorky kid and I'm having an asthma attack.
Olur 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 öyle şeyler olur.
Of course I'm not okay. Hey, I'll tell you what. I'll give you $5 and some comics if you help me get my stuff back from that punk.
You got a deal.
Oğlum ne ara anlaştık ya. Ben kitap okumayı sevmiyorum belki. Bu arada polis dayı çok çok iyi bir şey yaptın benim için, biliyor musun? Aha. Beyler görev bayağı kolay oldu. Çok kolay oldu. Polis var ya. Ben canlı yayında bu görevi yapamamıştım. Güzel oldu, güzel. Hiç uğraşmadan bitirdik yani görevi.
Kissy face.
30 dolar mı? Oğlum hani 5 dolar veriyordu lan adam. Jimmy soydu abi. Evet, güzel. Boulevard sokağındaki mucize. Şu ileride o görevde, ona da gidelim. Daha sonra videomuzun sonuna gelelim. Şu görevde yaptıktan hemen sonra. Fazla görev yapmak istemiyorum. Oğlum 2 tane görev açıldı. Don baskını. Şu görevi yapıp aradan çıkartsak mı diye düşüneceğim ama benim ilgimi arkadaşlar şuradaki görev çekti. O yüzden ona gideceğim. Çünkü bayağı ilgimi çekti bu benim. Don baskınına da bir sonraki videoyu bırakalım artık. Hayda. Oğlum bu ne biçim Noel Baba ya?
Hey, kid, it's me. Remember me?
Oh, great, it's the crazy lunatic.
What was that?
Oh, nothing, mister.
Hey, I'm Santa Claus, right?
Oh. Oh, yeah, right, Santa Claus. How could I forget? We met a few times when you crept into my bedroom when I was asleep as a kid. Then only more recently when you were drunk under a bridge. You're right, man. How could I forget a fine role model like you?
Ho, ho.
Alttan alttan çok iyi laf soktu adam ha.
Now, listen up. There's an imposter going around claiming he's me.
He's ripping people off by posing for Santa pictures and charging for it. That's my money! If you take care of this imposter, then I can take what's rightfully mine and cut you in on the action, of course. What do you say?
Well, I wasn't expecting much in my stocking this year, so why not?
That's a spirit.
Evet, sanırım benim bildiğim görev aynen. Lan dur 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 dur, şunu atmasak iyiydi de. Ya koşarak da gitmeyelim ama ya. Ha, şurayı yıkacağız, evet, benim bildiğim görev. Saldıracağız buraya, hadi bakalım. Dayıoğlu. Şunları yıkalım yavaştan. Beni dövmeye gelecekler olursa sopayı yer kafasına. Çok saçma sapan ayak işleri görevleri var ya bu oyunda. Dayıoğlu. Gel bakayım gel. Oha, sopa kırıldı. Nice, güzel. Şunları da dövelim. Zaten süremiz yok. Süremiz yok dedim yani, oyunda şey için süre yok. Oğlum zaten cüce bir şeyler ya. Dayak atıyorum ama biraz da şey oldum gibi yani. Üzülüyorum adamlara. Nice. Şimdi buraları nasıl yıkacağım aga? Güzel güzel güzel. Şimdi kaleyi yok et. Kaleyi nasıl yok edeceğiz? Yumrukla yıkıyorum ama ben buraları. Böyle yıkılmaz gibime geliyor. Dur. Dur dur, arkada bir şeyler vardır burada. Hayda. Bir R harfi gördüm orada ama. He he, tamam tamam tamam. Şurada sopa varmış, güzel.
This'll make me look tough.
İşime gelir. Şu arkaya vuracağız gibime geliyor da. Abi çok saçma. Güzel güzel güzel. Şuraya doğru güzel. Elf kostümü açıldı. Elf kostümü ne bilmiyorum ama. Güzeldi. Güzel bitirdik görevi. Bu da kısa sürdü. O zaman şu don baskını görevini yapsak mı diye düşüneceğim ama bence gerek yok arkadaşlar. Bir sonraki bölümü bırakayım onunla. Çünkü 4 görev yaptık. Aslında videoda 24 dakika, hatta 25 dakikaya doğru gidiyor. Don baskını görevini hadi yapalım ya arkadaşlar. Süre bir tık uzun olsun, hadi bakalım. Umarım o kadar fazla uzun sürmez ama.
Evet, don baskını görevine giriyorum. Bu bizim beden hocası zaten.
Evening, sir.
You, boy, what do you think you're doing?
Nothing. What about you?
Well, I'm looking for naughty boys. I mean, I'm looking for naughty boys in the wrong parts of town.
Kesin öyledir hocam, kesin öyledir.
What I mean, Hopkins, is that I'm glad to report that in that disgusting store, I did not find one naughty boy. Not one.
Well, that's good, sir, because filth like that can really rot a young man's mind.
Exactly. That's why I got this research, to check on the dangers.
It's good to see a teacher so dedicated to his work, sir.
Tabii canım, tabii. Kesin böyle bir şey araştırmak için almıştır o kitapları.
Thank you.
No problem.
But I'll tell you, Hopkins, I'm quite worn out with all this work. I don't suppose you could do me a favor.
What?
Well, how do I put this? I'm in charge of the laundry this week, but I got so carried away with my research that I forgot to collect it all at the same time. <laughs> It would be embarrassing to ask for it now. Oh, maybe you could help, but you'll have to be discreet.
Discretion is my middle name, sir.
Great! So go and collect all the dirty laundry from the girls' dorm.
Ya bildiğiniz film izler gibi izliyorum arkadaşlar şu anda ara sahneyi.
Okay.
And if you get caught, I know nothing about it.
I won't say anything, sir. In fact, I'll make it clear that I never saw you coming out of an adult store clutching illicit magazines.
Good boy! Now hurry up and bring them to me by the school gates, but shh.
Evet. Kız öğrencilerin iç çamaşırlarını getirmemizi istiyor hoca. Ve Jimmy de bunu kabul ediyor. Sapık, pis sapık. Jimmy de aynı şekilde. Böyle bir karakteri şu anda oynadığımdan, yani bu karakteri oynadığım için utanç duyuyorum. Kuramadım cümleyi ama siz anladınız bence ya. Kaykayımız var, biz niye koşuyoruz arkadaşlar, hiç söylemiyorsunuz ya. Evet. Hızlı bir şekilde gidiyorum. Sokağa çıkma yasağı da varmış. Karakter uyuyakalmazsa iyidir ya. Hemen aktım abi okula doğru. Lan dur. Güzel. Hocam kovalama bak. Burada bir ton öğrenci var. Neden sadece ben? Hocam. Gözünü seveyim ya. Lütfen. Sanki buradaki tek şey benim. Neyse. Şimdi hızlıca yukarı çıkıyorum. Hocalar cidden ayıp ediyor ha. Dışarıda onca insan var, sadece bizim peşimize takılıyorlar. Neden? Çünkü sorumlu bir öğrenci olarak geldik biz bu okula. Bence öyle. Neyse şimdi çamaşır parçalarını topla. Şimdi hızlıca koşacağım ben ama inşallah duyulmaz sesmez. Neymiş lan bu?
I can use that.
GG kartları.
Peki ben nasıl... Oğlum sessiz nasıl gidiliyordu lan? Bir dakika dur dur. Hoca geldi. Tamam, çıkalım buradan. Şimdi bu odada bir tane yok.
Sweet.
Dur, aldım. Bir tanesini aldım. Yani kızlar yurdunda yerde iç çamaşırın ne işi var?
Oh, cool.
Hay. O benim baby sularım burada arkadaşlar. Lan be tüh, yakalandık hocaya.
You are in a world of trouble, young man.
Aga be.
You pervert! Get out of the girl's dorm.
Hocam ayıp ediyorsun ha. Neyse, aynı yerden bir daha gireceğiz zaten şimdi. <laughs> Allah'tan göre fail olmuyor burada. Öyle bir güzel yanı var bu görevin. Evet, hızlı bir şekilde çıkıyorum. 3 tane kaldı zaten. Oradaki lastik bandı alayım derken yakalandım. Normalde yakalanmazdım arkadaşlar da. Neyse. Halledeceğiz şimdi. Koştura koştura gideceğiz şimdi. Faremin hassasiyeti de bayağı az. Arttırsam mı diye düşüneceğim de şimdi. Boş verin. Allah. Dur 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 dur.
Hi there. Why are you here?
Dur, girdim içeri.
Bunnies.
Oğlum.
So nice.
Hocanın burada olması çok sıkıntı ya. Hoca çık kapının oradan. Çık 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 çık. Evet, gitti. Ya hoca. Evet, şu sinekle de videonun başından beri başım belada. Artık bir rahat bıraksan iyi olacak. Sinekçiyim beni. Şimdi bizim karakter de uyuyakalacak abi. Görev fail olacak. Yemin ederim görev fail olacak. Fail olmadan halledebilirsek ne mutlu bize arkadaşlar.
Score.
Şurada bir yerde olması lazım. Doğru odaya girdim değil mi?
This looks useful.
Ve nerede? Ve şu odada. Ve aldım. Güzel. Çok temiz hissediyorum diyor. Hayda. Hayır hayır. Hayır lan, alakası yok. Jimmy değil o. Beyler Jimmy değil o. Kızlar Jimmy değil bu. Ben Jimmy değilim.
Jimmy no. No. Çık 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 çık. Çıkın. Ama Jimmy değilim ben ki ya. Oğlum ay. İşte kızlar da kızlar ha arkadaşlar, bakın dışarıdalar. Neyse dur şimdi. Uyuyakalacak bizim karakter yoksa şunu gidip hemen okulun dışında hocaya verelim.
I swear I
Sonra karakter uyuyakalırsa kalsın. Getirdim. Güzel. Evet.
I hope these are worth all the trouble I just went through.
Yes, thanks for this laundry. Here's some money for your troubles.
Evet, 30 dolar. Yapılmaz. 30 dolar için bu yapılmaz Jimmy, hayır.
No sweat.
Ama neyse şimdi. Oyunu ben zaten kaydedemiyorum. Dediğim gibi sorun var. Onu halledeceğim.
You should not have done that.
Videoyu kapattıktan sonra tekrardan bu görevlerin hepsini oynamam gerekecek. Ama sorun yok. Video çıksın yeterli. Hatta kayıt ederken de nasıl bir sorun çıktığını sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Kayıt başarısız diyor. Veriler zarar görebilir. Lütfen mevcut depolama cihazını kontrol edin diyor. Tekrardan boş bir yere kaydetmek istediğimde de yine kayıt başarısız diyor. Depolama alanını boşaltıp tekrardan kaydetmem gerekecek oyunu. Yani bilgisayarda yer açmam gerekiyor kısacası. Her neyse, Jimmy uyudu. Şu anda uyandı. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, videoyu çok ufak bir kesmek zorunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz. Videoyu zaten bitirecektim. Yapacak bir şey yok. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki Bully videolarında, bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.